Herkese merhaba. Bugün anlatmayı en sevdiğim cihazlardan Airfryer var yanımızda. Bu mutfak arkadaşımızın adı Robwell Robx A S yirmi yedi Yeni Nesil Halojen Isı Sistemli şeklinde geçiyor ismi. İsmine baktığınız zaman aslına bakarsanız Airfryer özelliklerini de anlatmış oluyor size. Halojen ısı sistemli ne demek? Az enerji harcayarak etkili bir ısı elde etmenizi sağlar. Birazdan tüm detaylarını anlatacağım ama şimdi kutu içeriğinden ve tasarımsal özelliklerinden bahsedelim. Kutu içeriğinden bu şık airfryer'imiz çıkıyor. dört şiş ızgara çıkıyor. Cam yağ spreyi ve kullanım kılavuzu çıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi yanımda airfryer duruyor. İnci beyazı, kırık beyaz diyebileceğimiz tarzda çok hoş bir rengi var. Bu airfryer'ın siyah rengi de mevcut. Bir siyah bir de beyaz rengi mevcut. Tercihinize göre seçebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi çok şık bir tasarımı var. Ön yüzünde Robwell markasının yazısını görüyoruz. Siyah, tatlı, şık bir ekranı mevcut. Bu dokunmatik ekran üzerinden ısı ayarlarını, diğer dereceleri vesaire görebiliyorsunuz. Hemen alt kısmında bir haznesi mevcut. Haznesi kolay bir şekilde çıkabiliyor. Onun dışında şöyle airfryer'e bir dokunduğumuz zaman gerçekten hissiyatı çok güzel, mat, kaygan bir dokusu var. Bu da ne demek? Yani airfryer'ler mutfak tezgahımızda çok şık duruyor. Kullanmaya başladığımız zaman airfryer eğer leke oluyorsa, el izi yapıyorsa ki bazıları öyle yapabiliyor. E, kullanmaya başladığınız zaman çabuk batıyor. Ama bu yanımızda gördüğünüz airfryer el izi yapmadığı için yemek yaptığınız zaman da kolay kirlenmeyecek tarzdan bir dokusunun olduğunu söyleyebilirim. Kablo kalınlığına baktığımız zaman oldukça sağlam gözüküyor. Kablo boyuna baktığımız zaman standart diğer airfryer'lerle aynı bir kablo boyu var. Airfryer'lerin kabloların boylarını çok uzun tutmuyorlar. Tezgahta çok şık durduğu için, dolaba da sığmayacağı için, zaten tezgahta ve prize yakın bir yerde konumlandırıldığı için aslına bakarsanız kablo boyu standart, gayet ideal bir şekilde kullanıcıyı götürebiliyor. Airfryer'imizin altı litrelik geniş bir haznesi bulunuyor. sekiz ön pişirme ayarı mevcut. altmış dereceden iki yüz dereceye kadar çıkabilen bir sıcaklığı var. bin yedi yüz watt pişirme gücünde. Airfryer'imizin en sevdiğim özelliğini söylüyorum. En başta da zaten söylemiştim. Adında da geçiyor. Halojen ısı özelliğine sahip. Yani bu özelliği sayesinde elektrik tasarrufu sağlıyor. Devir tasarruf devri. O yüzden ürünleri satın alırken aslına bakarsanız dış görünüş de önemli ama diğer teknik detayları da önemli. Bu özelliği de bu airfryer'ı bana satın aldıran özelliklerden bir tanesi olur. Yüzeyinden bahsetmiştim zaten. Kir pas tutmayan bir e, yüzeyi var. Kendi kendine temiz tutabiliyor. O nedenle yemek yaptığınız zaman bulaşacak ya da iz kalacak hemen sileyim derdiniz olmayacak. Çünkü açık renk olduğu için aklımıza hemen o tarz e, sorular gelebiliyor. Acaba çabuk kirlenir mi? Temizliği beni yorar mı? O nedenle bunu da söyleyebilirim. İsteğinize göre manuelde dakikasını ve ısısını ayarlayabiliyorsunuz. Evet, sekiz ön pişirme ayarı modu var. Otomatik olarak örnek veriyorum, tavuk pişireceksiniz ya da en çok tercih edilen airfryer'lerde özellikle patates kızartması.
Patates kızartması tercih edeceksiniz. sekiz ön pişirme ayarında mevcut. Oraya bastığınız zaman otomatik olarak patates ısısını ve derecesini, ne kadar dakikada ne kadar sıcaklıkta pişeceğini ayarlıyor airfryer. Bunun yanında siz patates kızartmasından örnek veriyorum ama bu balık da olabilir. Başka bir yemek de olabilir. Çok pişmiş olmasını istiyorsanız kendiniz ona göre dakikasını, derecesini ayarlayabilirsiniz. Az pişmiş olmasını istiyorsanız aynı şekilde ayarlama yapabilirsiniz. Yarı dakikaya geldiğinizde örnek veriyorum kırk beş dakika et ya da tavuk pişiyor diyelim. kırk beş dakika ayarladık diyelim. yirminci dakikasına geldiniz. Hemen o eti ya da tavuğu ters çeviriyorsunuz. Birazcık daha iyi pişmiş olmasını sağlıyor. Bunu da söylemekte fayda var. Temizliğini yapmak da oldukça kolay. Evet, bulaşık makinesine atamıyorsunuz ama zaten dış yüzeyi yemek ve yağ tutan türden bir malzemesi olmadığı için kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Airfryer'ı kullandınız. Prizden çekin, soğumasını bekleyin. Ardından hemen e, hafif nemli bir bezle temizliğini yapabilirsiniz. Dediğim gibi bu cam hazne olduğu için alt kısmını makineye atmıyorsunuz, elinizle temizliyorsunuz. Ayrıca yüzde doksan az yağ ile yemekler pişiyor. O nedenle yağı boca etmenize kesinlikle gerek yok. Zaten ürünün kutu içerisinden çıkan bu cam sprey de benim çok hoşuma gitti. İçine yağ dolduruyorsunuz. Hemen böyle fıs fıs yapıyorsunuz yemeklerin üzerine. O yağ yeterli oluyor. Çok az yağ. Hem çok sağlıklı hem çok maliyetli bu airfryer'ler ciddi anlamda. Ayrıca özel sıcak hava teknolojisi sayesinde bütün yemeklerin eşit oranda pişmesini sağlar. Airfryer birazcık bana ufak fırınları da anımsatıyor. İçini görebiliyorsunuz. Bu çok güzel. Yani açıp tekrar böyle bir bakmanıza gerek kalmıyor. Yemek ne durumda? Pişiyor mu acaba? İçeride neler oluyor diye şu cam haznesinden görebilirsiniz. Pişirme ızgarası var. Çok güzel. İçinde görmüş olduğunuz bu şişlere tavukları koyuyorsunuz. Hemen ızgarasında yemeğinizi yapabiliyorsunuz. Ekstra olarak bunların da gelmiş olması çok güzel. Peki Airfryer nasıl çalışıyor? Uygulamalı bir şekilde size gösterelim. Öncelikle prize takıyorsunuz. Daha sonra düğme yanacak. Sağ tarafta menü kısmı var. Oraya bastığınızda her bir yemek türüne o menü kısmından geçebiliyorsunuz. Tavuk pişirmek istiyorsanız tavuk seçeneğine menü kısmından geçiyorsunuz ve otomatik olarak algılanıyor. Seçtiğiniz zaman hem dakika hem sıcaklık algılanmış oluyor. Sağ tarafta start tuşu var. Oraya bastığınız zamanda da ekranda yazılan ayarda yemek pişmeye başlıyor. Bu kadar basit, bu kadar güzel. Dokunmatiği bu arada gayet kullanışlı. Parmağınızı hemen algılıyor. Görmüş olduğunuz gibi ışıklandırması da gayet güzel gözüküyor. Bu şekilde zaten sesi de devreye girdiği için yemeğin pişmiş olduğunu sesinden de ekranda çıkan yazılardan da anlıyorsunuz. Airfryer'imizin nasıl çalıştığını anlattım ama tabii çalıştırmadan önce mutlaka bir temizlemenizde fayda var. Hafif nemli bir bezle temizledikten sonra kullanmaya başlayabilirsiniz. Onun dışında kullanım kılavuzunu incelediğinizde gıda ön ayar modlarını da görmüş olacaksınız. Onların da ayrı bir açıklaması var. Örnek veriyorum, balık pişireceksiniz. Hazırlık süresi yirmi beş dakika yazıyor. yüz seksen derece. Ardından hazır olmuş oluyor. yirmi beş dakika beklediğiniz zaman, ama dediğim gibi çok pişmiş seviyorsanız o derece ve dakikayı arttırabilirsiniz. Et görüyorsunuz.
Tavuk görüyorsunuz, patates kızartması ve birçok ayarları görmüş oluyorsunuz. Sepetin yarısından fazlasını doldurmamaya dikkat edin. Sepetin içindeki tavayı iyi yerleştirmiş olduğunuzdan da emin olun ki sorunsuz bir şekilde airfryer çalışsın. Ekranda da görüyorsunuz zaten tavuklarımızı, patateslerimizi sizler için test ettik. Gayet lezzetli olduğunu söyleyebilirim. Airfryer'leri tercih etme nedenlerimizden bir tanesi yüzde doksan az yağ ile yemek pişiriyor olması, bir de az enerji harcayarak etkili bir ısı sistemini yapıyor olması. Tabii bunu tüm airfryer'ler yapmıyor. Bu anlatmış olduğum airfryer'ın en sevdiğim özelliklerinden bir tanesinin olduğunu söyleyebilirim. Videomuzun sonuna geldik. Şöyle genel bir değerlendirme yapacak olursam Robwell Robx A S yirmi yedi model airfryer'imizi inceledik. Sizler için tavuk ve patates kızartması yaptık. Tadının oldukça efsane olduğunu söyleyebilirim. Burada göstermiş olduğu ısı modunda, yani ön pişirme ayarındaki modunu kullandık. Tam o sürede gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Siz nasıl buldunuz bu anlattığım airfryer'ı? Sizin bir airfryer'iniz var mı? Varsa markası nedir? Memnun musunuz? Yorumlara düşüncelerinizi bekliyorum.